Panik atak fiziksel ve psikiyatrik pek çok hastalıkla birliktelik gösterebilir. Psikiyatrik açıdan bakacak olursak en sık gözlemlediğimiz hastalıklar depresif bozukluk, obsesif kompulsif bozukluk, somatoform bozukluk ve madde kullanımı ile ilişkili bozukluklardır. Panik bozukluk pek çok fiziksel hastalıkla karşımıza çıkabileceği gibi bazı fiziksel hastalıklar panik bozukluğun ortaya çıkışını da kolaylaştırabilmektedir. En sık gözlemlediğimiz fiziksel hastalıklar arasında hipertansiyon, anemi, Cushing, hipertiroidi, hipotiroidi, astım, mitral valv prolapsusu gibi bazı hastalıklar bulunmaktadır. Aynı zamanda sigara, alkol ve kahve tüketiminin fazla miktarda olması da panik bozukluğun ortaya çıkmasını tetikleyebilmektedir. Yine bazı ilaçlar ki bunlar arasında çok sık kullandığımız, özellikle soğuk algınlığında kullandığımız ve pseudoefedrin içeriği olan bazı ilaçların da panik bozukluğa yatkınlığı artırdığını biliyoruz.